Arkadaşlar merhaba, ben Emre Altunbilek. Bugün sizlerle işleyeceğimiz konu LayoutInflater. Bir önceki derste yapmak istediğimiz o list view örneğini anlatmıştım. Fakat o örneğe geçmeden önce konuyu daha iyi anlamamız, dediğim gibi mantığını anlamamız için öncelikli olarak bu LayoutInflater konusunu adım adım öğrenmemiz gerekiyor detayına kadar. Eğer biz bunu güzel anlarsak list view örneğinde ve ondan sonra yapacağımız örneklerde bu bizim çok işimize yarayacak. LayoutInflater dediğimde bazılarınızın aklına hani biz bunu daha önce yapmıştık fikri doğabilir ki yaptık. Kişisel toast mesaj gösterirken ne yapmıştık? Bir LayoutInflater örneği zaten yapmıştık. Orada basit bir kullanımı vardı. Konu aslında basit ama bir o kadar da kaynak bulmakta sıkıntı çekilecek bir konu. O yüzden ilgili metodunu, inflate'in ne olduğunu, yani mantığını anlayacak şekilde anlatmak istiyorum. Dediğim gibi bundan sonraki derslerde bu bizim çok işimize yarayacak. Şimdi gelin basitten böyle artık en dip bilgisine kadar Layout Inflater'ın ne olduğunu anlatmakla başlayayım. Öncelikli olarak şöyle bir resmimiz var elimizde. Nedir bu Layout Inflation? Sizin XML görüntülerinizi işte View, Java'daki o View objeleri çevirme işlemine biz Layout Inflation diyoruz arkadaşlar ve bunu yapacak sınıfımız da bizim nedir? LayoutInflater sınıfı. Tabi bunu yapıyor ama bu aslında çok vakitten ziyade çok da kaynak tüketen bir işlem. Yani elinizde bir XML layout dosyası var. Mesela bir relative layout var. Bunun içinde text view'lar olabilir, edit text'ler olabilir, checkbox'lar olabilir. Yani biz bu işlemi yaptığımızda bu XML alınır. Daha sonra Java objelerine çevrilir. Daha sonra oradaki bütün öğelerin attribute'leri yüklenir. Nedir mesela? İşte edit text'inizdeki bir hint değeri, text view'umuzdaki o yazılar, ne bileyim checkbox'ın değerleri, işte büyüklükleri, background'lar falan filan. Ve bu o layout'ta bulunan her child node dediğimiz o her bir eleman için recursive olarak, yani tekrarlı bir şekilde yapılmaya çalışılır. Hal böyle olunca ne olur? Çok fazla bellek tüketir, çok fazla işlemci tüketir. İşlemci tüketince sizin telefonunuz daha fazla işte batarya yemeye başlar falan filan. Tabii bunu bilmemiz lazım çünkü bundan sonra yapacağımız işlemlerde Layout Inflater'ı tabii kullanacağız ama düzgün şekilde kullanacağız. Yani sadece kullanıp geçmeyeceğiz. Onun bir de optimizasyonunu yapacağız. En uygun şekilde nasıl kullanırız onu da anlatacağım. Ama şu an için şu yapılan işlemin çok fazla kaynak tükettiğini bilmemiz gerekli.
Daha sonra peki bunu biz nasıl kullanırız sorusu. Şimdi layout inflater, işte L eşittir new layout inflater diye bunu kullanamıyoruz. Ama Android bize iki tane metot veriyor bunun için. Bir get system service deyip bu servisi çağırabiliriz. Veya daha önceki örneğimizde biz zaten ne yapmıştık? Get layout inflater'ın nasıl kullanıldığını yapmıştık. Bu metotla da layout inflater sınıfından bir obje, bir nesne yaratabiliriz. Bir de dikkat etmemiz gereken şey ne diyor? Precompiled XML. Yani ne demek istiyor burada? Layout inflater'la view'a dönüştüreceğiniz objelerin daha önce o bizim hani R klasörümüz vardı ya, r.layout diyorduk. İşte orada daha önce tanımı olması lazım. Yani burada biz dinamik olarak bir layout yaratmaktan bahsetmiyoruz. Yani önceki derslerimizde linear layout'un ve relative layout'un Java'daki karşılığını görmüştük, değil mi? Elimizde hiçbir XML olmasa bile onları Java kodlarıyla new new diyerek, ilgili rule'ları tanıyarak, ilgili işte add view diyerek parçaları eklemiştik. Yani orada elimizde bir XML yoktu. Değil mi? XML yoktu. Ama buradaki olay farklı. Bizim XML'imizde tanımlı bir layout dosyamız var. Biz bunu Java koduna dönüştürmek istiyoruz ve buna da biz layout inflation diyoruz arkadaşlar. Yani dediğim, XML'i Java'ya çevirmek istediğiniz XML'in daha önce yaratılmış ve şuradaki R sınıfında kaydı bulunması gerekiyor. Umarım şimdiye kadar anlaşılmıştır. Şimdi nasıl çalıştığı ile ilgili bilgi verelim. Yine o toast mesaj örneğinde yaptığımız gibi öncelikle bir L diye bir nesne yaratıyoruz ve getLayoutInflater ile bunu başlatıyoruz. Daha sonra L.inflate metodu bize view tipinde bir değer gönderiyor. Onu da V'ye atamışız. Şimdi elimizde bir layout dosyası var dedik ve ben bunu dönüştürdüğümde, yani inflate metodunu çağırdığımda, çalıştırdığımda bu benim V'min içine konuluyor. Bu benden aslında 3 tane parametre istiyor. Burada 2 tanesi yazılmış. Daha önceki örneğimizde de biz bunu kullanmıştık. İlk önce dönüştürmek istediğimiz layout'u vermiştik ki o buydu. Daha sonra da bu layout'un içindeki parent, yani bunu atıyorum bir linear layout olabilir. Bunun içinde de mesela iki tane text view, hatta şurada da bir tane edit text olsun. Buradaki bizim resource'umuz buradaki linear layout'ken bu layout'un da parent'ı ne oluyordu? Buradaki linear layout, yani bütün öğeleri içine alan view group nesnesi.
Bunu dedikten sonra şunu da söylemek gerekiyor. Şuradaki arkadaşlar, parent denilen yapı aslında optional'dır. Yani isteğe bağlıdır. Yani siz bunu aslında null geçebilirsiniz ve bu geçerli bir yazım olur. Dediğimiz gibi buradaki V de neye yarıyordu? Şurada inflate ettiğiniz XML dosyasındaki root elementi belli etmeye yarıyor. Buraya kadar da anlaşılmıştır umarım. Çünkü dediğim gibi bunun aynısını, yani şu parametrelerle kullanılan versiyonu biz toast mesajda yapmıştık. Peki. Burada ne oluyor? <clears throat> Bu resim dursun. Dilerseniz şimdi gelin Android Studio'ya bir geçelim. Ben daha önce yine vakit kaybı olmasın diye bir proje başlattım. Ve burada ilk önce sub layout diye bir XML tanımladım. Şimdi sub layout'u açtım. Şunun text kısmına bakarsak daha açıklayıcı olur. Burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi ne bir linear layout var ne de bir relative layout var. Sadece bir text view'dan ibaret ve bu text view'un içinde de Emre Altunbilek yazıyor. Arka planı da şöyle pembemsi, magenta, artık ne derseniz öyle bir renk ve bir ID'si mevcut. Gördüğünüz gibi genişlik ve yükseklik değerleri de wrap content olarak ayarlanmış. Bir de activity main'imiz var. Ona da bir bakalım. Burada da arkadaşlar, gördüğünüz gibi bizim kök view group evimiz ne? Relative layout ve bunun içinde bir tane linear layout var. Böyle bir tasarım olabilir mi? Olabilir. Yani şöyle bir relative layout var. Bunu böyle pembe yapayım. İçinde de bir tane linear layout var. Text view'umuz nerede? Sub layout'un altında ve şu anki ekranla hiçbir alakası yok. Gördüğünüz gibi buradaki relative layout'un ben background'unu sarı verdim. Linear layout'un background'unu da mavi verdim. Design tabına geçtiğimizde gördüğünüz gibi sadece sarı rengi, yani relative layout'u görüyoruz. Linear layout nerede? Şu an ekranda yok. Peki neden? Ben bunu buraya tanımladım. Bununla ilgili niye bir alan görmüyorum? Çünkü arkadaşlar, şuraya verdiğim genişlik ve yükseklik değerlerine bakarsanız yükseklik değerini wrap content demişim. Yani içeriye göre büyüyecek bir alan. Ama bunun içinde yer tutacak herhangi bir text, buton, tek checkbox var mı? Yok. Yani burada linear layout'un sadece adı var. Yani ismi var, cismi yok dedikleri durum oluyor. Şimdiki örneğimde benim yapacağım işte inflation metoduyla şuradaki text view'u alacağım ve şuradaki view'lara ekleyerek durumu incelemeye çalışacağım. Evet, tasarımımı da umarım anlamışsınızdır. Ve geldim buraya, onCreate metodunu açtım. Şimdi benim konum ne? Layout inflater.
Layout inflater diyorum. Ne demiştik önceki dersimizde? Get layout inflater ile ben bunu çalıştırabilirim, değil mi? Ama bunda biraz daha farklı olsun ve de örneklerimize sürekli geçen o context diye bir kavram var ya, bazılarınız hani belki hala anlamadan olduğunu, onun da kullanımına örnek olsun diye ben bunu diğer yolla çalıştıracağım. Layout inflater dedim ve buna yine lif adını veriyorum. Burada diyoruz ki get system services diyorum. Slide'da da anlattığım gibi ve buraya context nokta layout inflater service. Biz hep ne diyorduk? Bizim context'imiz neydi? Bütün sınıfların üstünde olan ve sistemin kaynaklarına, servislerine erişmeyi sağlayan bir üst sınıf diyorduk ya. İşte arkadaşlar, mesela ben context'i kullanarak layout inflater service diye bir şeye böylece erişmiş oldum. Şu an hata veriyor. Çünkü gördüğünüz gibi bu obje tipinde bir değer döndürürken ben bunu karşıda layout inflater tipinde bir nesneye atmaya çalışıyorum. Şöyle Alt Enter tuşlarına bastığımda neydi? Typecasting dediğimiz işlemi yaptı. Şuradan gelen obje değerini ben layout inflater tipine dönüştürmüş oldum. Evet, bunu tanımladıktan sonra linf nokta inflate metodunu kullanacağım. Yine şuraya bir dikkat edelim. Inflate metodunu gördüğünüz gibi hani şöyle bir inflate yazsam şunlar kaybolacak mı? Kaybolmayacak. 4 tane versiyonu var ve biz bir önceki dersimizde ne yapmıştık? Bunu kullanmıştık toast mesaj örneğinde. Şimdi bu örnekte de bunu kullanacağım. Bu videoda da bunu kullanacağım. Ama bir sonraki derste şuradaki parametrelerin ne olduğunu da tek tek anlatmaya çalışacağım. Şu an için buna sadık kalıyorum. Benden bir tane resource tipinde bir parametre bekliyor. Pardon, silindi. Resource tipinde bir parametre bekliyor ki bu inflater ettirmek istediğim, yani XML'den Java koduna döndürmek istediğim layout'un ID'si ve daha sonra da o layout'un root elementini istiyor. Yine slide'da belirttiğim gibi ben bunu vermek zorunda değilim. Ben bunu null geçebilirim. R nokta layout nokta sublayout. Yani ben ne yapmak istiyorum? Bunu Java diline çevirmek istiyorum ya, bunu verdim. Peki bunun bir parent'ı var mı? Yok. O zaman ben bunu burada null geçebilirim. Yani burada aslında olan ne oldu? Sadece ben buradaki text view'u bir view öğesine dönüştürdüm. Peki o view nerede?
İşte burada. Bunu buradan dönüştür ve V'nin içine at. Yani şu an V'nin içinde ne var arkadaşlar? Benim text view'um var. Artık V bir text view var. Bu V'nin parent'ı var mı? Yok. Çünkü null geçtim. Ve işte burada da bir layout params diye bir öğe var ki bunu da daha önce örneklerini, özellikle de relative layout'u Java diliyle gerçekleştirmeye çalışırken hatırlarsanız bir yarım saatlik video vardı. Orada defalarca defalarca kullandık. Ne işe yarıyordu? Sizin layout'unuzun işte genişliği, yüksekliği, yani ekranda tutacağı boyutla ilgili verileri girerken biz layout params'ı işte match parent, wrap content derken, hatırlamıyorsanız videoya bir daha bir göz atın. O değerleri verirken biz bu layout params'ı kullanıyorduk. Herhangi bir parent, yani view group tipinde bir parent'ı olmadığı için bu da burada null oluyor. Umarım anlaşılıyordur. Evet, artık V'mizin içinde dediğimiz gibi neyimiz var bizim? Text view'umuz var. Peki ben bunu şu an çalıştırsam ekranda ne görürüm? Hemen bir bakalım. Bu eskiden kalma. Evet, başladı. Gördüğünüz gibi sapsarı bir şey gördüm. Peki bu sarılık neye aitti? Activity main'e baktığımda gördüğünüz gibi sarı background relative layout'a. Yani ortada yine linear layout veya benim sub layout'um yok. Neden yok arkadaşlar? Çünkü ben burada text view'u view'a çevirdim. Ama şu an için herhangi bir yere eklemedim. Yani buradaki sub layout'un benimki main activity main layout'umla şu an için hiçbir ilgisi yok. Gelin bunu ilgili yapalım. Mesela ilk olarak şuradaki relative layout'u ben buna ekleyeyim. Şimdi ben relative layout'umla ilgili işlem yapmam için daha önceki örneklerde ne yapıyorduk? Bunları bir çağırıyorduk. Relative layout diyorum. Değil mi? Daha sonra da buraya gelip rl eşittir find view by id deyip r nokta id nokta my linear layout değil, bakarsanız id'sine activity main. Bunu buraya çağırdım. Hata verdi. Find view by id ile view döndü. Sen bunu relative layout atmaya çalışıyorsun. Tip uyuşmazlığı var. Alt enter'a basıyorum. Typecasting yapıyorum. Ve daha sonra da ben bu RL'ye add view diyerek, bakın her şey kuralına uygun gidiyor. Add view da benden view tipinde bir child bekliyor. Ben burada zaten benim dönüştürdüğüm text view da artık V'nin içinde. Ben bunu buraya eklersem eğer, çalışma anında benim relative layout'uma buradaki text view eklenmiş olacaktır arkadaşlar. Bir bakalım ne göreceğiz.
Evet, gördüğünüz gibi sarı relative layout'um var ve üstüne sadece kapladığı alan kadar yer tutacak şekilde text view'um geldi. Evet, bunu bu şekilde yaptık. Güzel. Gelin bir de bunu linear layout'umuza ekleyelim. Hani hangi linear layout? Relative layout'un içinde şu an hiçbir yerde görmediğimiz şunun içine ekleyelim. Linear layout dedim, L dedim. Geldim buraya. L eşittir find view by id r nokta id nokta my linear layout dedim. Typecasting işlemini yapıyorum ve l nokta add view diyerek bu sefer o V'yi, yani text view'u bunun içine ekleyeyim. Bakalım ne olacak. Evet, gördüğünüz gibi sarı yer benim relative layout'umdu. Mavi yer onun içindeki linear layout'umdu. Ve o mavi yerin, yani o linear layout'un içine de sadece dediğim gibi yani uzunluğu kadar yer kaplayacak şekilde benim text view'um yerleşmiş oldu. Evet, layout inflater bu şekilde. Dediğim gibi bu yaptığımız örneğin aslında o kişisel toast mesaj örneğindekinden şu an için hiçbir farkı yok. Sadece buraya parent girmedik, null verdik ve biraz daha mantığını açıklamaya çalıştım. Bir sonraki dersimizde dediğimiz gibi bu aslında 3 tane parametre alıyor. Hani öyle bir versiyonu da var. Onun uygulamalarından bahsedeceğim. Umarım anlaşılıyordur. Bir sonraki derste görüşmek üzere.